Maraş'tan bir mektup gönderdi. O bana bakın al sancak göndermişti. Türk bayrağını. Aynı zamanda yani beni çok duygulandıran bir şey de gönderdi. Biz buna nişan yüzüğü diyoruz. Kendi altın nişan yüzüğünü göndermiş ve Azerbaycan'a yardım için gönderdiğini bildirmiştir. İçinde de söylemek istemiyorum, eşinin de ismi var böyle. Bunu dünyanın hiçbir yerinde hiç kim, hiç zaman kimse için yapmaz. Ben o kadar duygulandım ki direkt olarak kardeşimize telefon açtım. Dedim, çok teşekkür ederim, anlıyorum. Bizim yanımızda sana ama ben bunu gönderemem. Bu bayrak, bu al sancak benim yüreğimde kalacak ama bu yüzüğü sana geri döndürüm. Dedi, ben çok deyir, üzülürüm onu geri göndersiniz. Çünkü deyir, bu sadece benim kararım değil. Biz ailede oturarak, biz o Azerbaycan'a karşı olan bu ədalətsizliyi görerek, Gəncədə olanları görerek biz bunu yaptık.